Aa, dede sen dışarı mı çıktın?
Hop hop prenses, tut bakalım ucunda.
Aman, aman dikkat.
Oh. Al halacığım şunu. Havaalanından dönüyoruz. Zeynep gitti.
Aa, gitti mi Zeynep mübarek the Magnificent?
Ya gitti. Kurtuldun sen de.
Halam,
Halacığım.
sen annemle konuştun mu?
Ha. Beste mi geldi? Evet, göndermese miydik Emine'yi?
Zeynep'i diyorsun.
Emine.
Hı?
Mersin'den gelen. Ya vardı ya Münevver'in kızı.
Zeynep'i diyorsun değil mi baba?
Halacığım, bak Zeynep'i demiyor farkındaysan. Emine'yi diyor. Münevver'in kızı Mersin'den gelen.
Mira saçmalama.
Kızın süt annesi.
Mira hadi odana. Ben dedenin sondasıyla ilgileneceğim. Hadi.
Sondalık bir şey yok, elleme.
Bir dakika, ne süt annesi ya?
Mira hadi. İşte Emine'ymiş, Münevver süt annesiymiş. Ben de bilmiyorum. Hadi.
Tamam.
Baba. Baba iyi misin?
Ne?
Az önce Mira'ya süt annesinden bahsettin.
<laughs> Yok daha neler.
Baba ne olur kendine dikkat et. Bak başımızda bir sürü iş var.
Zeynep gitti gitmesine de. Annesi. Ama kötü oldu gidememesi. Ana kız ayrı. O kadın çok özler kızını. Çok bağlılar onlar.
Hah.
Anahtar hepsini unutmuşum. Benim babamla konuşmam lazım.
Abi babamla ilgili.
Tamam sonra Hande. Önce babamla Hande şimdi olmaz tamam mı?
Önce bir biz konuşsak.
Baba...
Emine'den bahsetti Mira'nın yanında.
Emine kim?
Süt annesi.
Ne dedi?
Emine dedi, Münevver'in kızı.
Başka?
Senin gibi ben de hatırlayamadım. Kimi soruyorsun dedim. Süt annesi dedi.
Mira'nın süt annesi mi dedi, süt annesi mi dedi?
Süt annesi dedi. Ben de apar topar çıkardım Mira'yı. Anlamadı zaten.
Hay Allah.
Abi babam iyi değil mi?
Düştükten sonra oldu, gördün sen de yani kafası gelip gidiyor. Bilmiyorum. Ah.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, bir düşüneceğim. Önce bir konuşayım onunla.
Sen niye bu kadar gerginsin? Ne oldu?
Zeynep gidemedi.
Nasıl?
Gidemedi işte. Bilmiyorum, bilmediğim bir şeyler oldu. Bu yardımcı olan kişiler vardı ya, babamın arkadaşları. Onlar son anda vazgeçtiler. Anlamadım.
Neredeler şimdi?
Döndüler, evlerindeler. Ben bir konuşayım da babamla.
İyi de ne olacak? Ne yapacağız?
Hadi ben bir konuşayım lütfen. Baba kalk.
Yok, yorgunum ben.
Baba kalk, konuşmamız lazım.
Ya yordu bu yol mol, araba olmaz şimdi.
Baba Zeynep gidemedi. Senin bu arkadaşın İrfan mıdır nedir? Zeynep'i uçaktan indirdi.
Ah, İrfan. Çok can yaktı o. Çok şeyler söylediler arkasından sonra.
Baba ne diyorsun Allah aşkına? Benim bu adamla konuşmam lazım. Acil.
Oo, çok kurnaz.
Baba lütfen yardımcı ol. Bak Zeynep de Meryem de çok zor durumdalar.
Acımaz o. Bak gene acımadı. Acır zannettiydim bu sefer.
Baba şunu aç. Adamın numarasını ver bana. Konuşmam lazım. Hadi. Baba. Peki. Carnot teoremi. Aynı iki termal rezervuar arasında çalışan tüm ısı motorlarının aynı rezervuarlar arasında çalışan tersinir, içerisinde herhangi bir idealsizlik barındırmayan bir ısı makinesinden daha yüksek verimliliğe sahip olmayacağını belirtir. Buradaki tepkimeden açığa çıkan entropinin değeri 1'dir.
Bir olmaz. Sıfır olur. Termodinamiğin ikinci yasasına dayanır o. Türkan ne yapıyorsun saçma sapan fizikten falan anlamazsın sen.
Baba, aç telefonu, adam numarasını ver. Benim İrfan Bey'le konuşmam lazım.
Onun numarası telefonda yok. Burada. Sen bana kağıt kalem ver.
Tamam.
Dikkat et onunla konuşurken. Bana benzemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.